Evet arkadaşlar, biz bugün staja geç kalıyoruz. Bugün de geç kalacağız. Video çekeyim derken bir tık geç kaldım ama halledeceğim. Yemeklerimizi dolaba yerleştirelim, sonra konuşacağım. Günaydın.
Günaydın.
Evet, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de staja geldim. Geç kalmadım. Gördünüz zaten az önce eşyalarımı yerleştirdim. Yemeklerimi dolaba koydum. Başlamadan önce bir çay içeyim ve size bir selam vereyim dedim. Bugün benimle birliktesiniz. Stajdayız. Stajım bitti sandınız değil mi? Hayır, bitmedi. Ne zaman bitecek ben de bilmiyorum. Akşam da kızlarla buluşacağız. Uzun zamandır hem kızları görmüyorum hem de kanalda kızlarla bir video gelmiyor. Öyle. Bu ara biraz günlük vloglara ağırlık vermeye çalışacağım. Umarım siz de severek ve beğenerek izlersiniz. Biraz da içeri geçeceğim. Staj arkadaşlarım beni çok özlemiş diye düşünüyorum. Gel kameralarımıza selam ver.
Günaydın.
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 Selam arkadaşlar.
Hoş geldin.
Bugün çok gerginim.
Ne haber Betül?
İyiyim, sen? Bugün niye çok gerginsin?
Çok gerginim, bugün çok sıcak.
Ha, ondan mı?
Hadi Tayfun.
Biz gidiyoruz ya, daha yumurtamız var, yumurta yiyeceğiz.
Aç hadi kapıyı.
Ama makyajsız geldiğin oluyordu. Bugün bir halsizlik varmış gibi duruyor.
Evet. Bugün bir solukluk var.
Vallahi mı?
Aha.
Bugün iğrenç duruyor. Lan durun, tribe sokmayın beni. Ben psikolojik hasta olabilen bir insanım.
Çok kötü, çok kötü gözüküyor.
Hazal, sana ne olmuş?
Ya sus be.
Hazal.
<laughs>
Hasta mı onun? İzin al git.
Aa, olur. <laughs> Şimdi ikna oldum.
Bugün ofistekileri zorbalama günü.
Bizim her günümüz lan bu.
Benden başlasın.
<laughs>
<laughs> Hatırlar mısınız? Önce beni zorbalıyorlardı. Şimdi hep birlikte herkes zorbalıyoruz. <laughs>
Daha keyifli değil mi?
Evet. Şimdi sana çevireceğim. Kesin ters ışık olacak.
Bana ters ışık olacak.
Hadi deneyelim.
Hayır, bana çevirme, sonra da yapalım.
Wow.
Merhabalar. Bugün Betül'ü zorbalama günü ilan ediyorum.
Hayır ya.
Bütün video içerisinde Betül'ü zorbalayacağım. Bu da Betül'ün gözlüğü. Durun bir saniye.
Gözlüğümü çalarak başlamış.
Gözlüğünü çalarak başladım hakikaten. Ay ne kadar güzel çıkıyor.
Beni çok özlediğini söyler misin?
Bu arada özledim. Gerçek bu.
Ben de.
Yanlışlıkla sevdim, bir şey oldu yani.
Birlikte uyumayacaktınız abi. Siz o gün bağlandınız birbirinize.
Biz Betül'le beraber uyuduk ve hayatım o gün değişti.
İfşa.
Bunu kimse bilmiyordu.
Ve beni sabah bırakıp işe gitti.
Şerefsiz. Onu koyma ya.
Koyma.
Sorumluluk sahibi bir insanım diye yorumladım. Yeni gözlüğüme bakalım mı?
Yaratıyorlar yani.
Canları sıkılıyor ya.
Ben çok beğendim.
Öf.
Ne oldu?
Hindistan patladı bombayı.
Kürdistan mı?
Hindistan.
Kürdistan diye bir yer mi var?
Oğlum orası ne lan?
<laughs> Okan.
Niye bak?
Burada galiba ilk çektiğim videoya yorum gelmiş. Editleri yapan adam kim demişler.
Adam.
Adam.
Senin videonun editlerini mi?
Erkek birey.
Hayır. Videoda sen kurgu yapıyorsun ya.
Hmm.
Galiba sana söylüyor.
O adam benim. Evet.
O adam benim babam
Nerede?
Adam benim.
babam. Babam mı benim ya?
Bu kadardı. İsmini vermek istemiyormuş.
Bak yaşa. Atamızdan yadigar bizden haber var.
Kim? Kime?
Cim yapalım.
Arkadaşlarımıza.
Hadi yumurta haşlayalım.
Niye bu kadar yumurtayı bugün <laughs> şey oldu?
Selçukmuş abi. Hindistan, Pakistan kardeş.
Gözükmüyorsun.
Hindistan win.
Ben kilo vermişim ya.
Yo.
Senin çektiğin vloglara göre.
Ha. Öyle olabilir.
Zaten senin vlogunda kendimi görüp ondan sonra spora başladım.
<laughs> Ne güzel işte. Ne yapacaktım ben?
Çalışıyormuş gibi yapacaktım.
Ha evet. Aa, nice.
Akrep Nalan.
Influence et arkadaşlarımıza. Gözlük ipi.
Arkadaşlar gözlük ipim 5 senedir falan var.
Niye yeniymiş gibi?
Ama yeni kullanmaya <laughs> başladım.
<laughs> Ben yeni sanmıştım.
Çünkü gözlüğümü de yeni kullanmaya başladım. Neydi? Hayat bilgisindeki beden eğitimi öğretmenine benziyorum.
Akrep Nalan.
Hayır, dizideki şeyi o değil de
Değil.
Bilmiyorum adını ben de.
Akrep Nalan deyince kimse tanımıyor.
Şuraya koyuyorum. Şuraya koydum.
Ortak özelliğim ne Hazal? Akrep Nalan'la. Biliyorsun.
Feministliğin.
Evet.
Feministlik değil.
Erkek düşmanlığı.
Erkek düşmanlığı.
Erkek düşmanlığı.
<laughs>
Bir şey olmaz.
İnşallah duymuyordu. Şimdi size Duygu'yu göstereceğim. Hepimizden nefret ettiği için nerede oturuyor bakın. Duygu.
Hı?
Bizden
Herkesten nefret ediyorum yerine geç.
tam olarak onu söylemiştim. <laughs>
Kafam görünüyor mu bak? Maksimum şu olmalı aslında.
Görünüyor.
Çok görünüyorum o zaman.
<laughs>
Ne? Özlem beni özlemiş belli. Bak. Sana da günaydın.
Teşekkürler Özlem.
Çiçek. Çiçek yapıyor.
Çiçek. Burada da Selçuk var. Çok az gözüküyor ama olsun. <laughs> Yeterli bugün için. <laughs> Aleyna'nın kahvaltısına bakacağız şimdi. Evet, yemesini bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir kahvaltı bu arada. Oo. Piknik.
Kuzenimle cips keyfi. Gazozumuz da var.
Kafi. Adam olan çok bile.
İş arkadaşımla kahvaltı keyfi. <laughs> Domatesimiz de var. Ben kahvaltı yaptım ama onu size göstermeyi unuttum. O yüzden Aleyna'nın kahvaltısıyla idare edeceksiniz. Size masamı göstereyim. Kesin daha önce 1 milyon kez gösterdim ama olsun. Burada Harry Potter'lı posterlerim var. Burada böyle kalemlerim, çantam var. Her şeyimi al, kalemlerimi alma. Burada bilgisayarım. Aleyna'yı görmüştünüz zaten. Burası Aleyna'nın masası. Burada yılbaşında çok güzel şeyler vardı ama onları kaldırdı. Burası da Hazal'ın masası. Umarım çektiğim için problem olmaz. Artık Duygu'nun masası var biliyor musunuz? Şimdi sizi Duygu'nun masasına götürüyorum.
Burada eski arkadaşın eşyaları var, o yüzden pek onları boşaltmak istemediğim için yerleşmedim açıkçası.
Burada mı? Piknik mi?
Yok. Mutfakta çay içiyordum. Çayımın tadı çok güzeldi. O yüzden onu içmeye devam etmek istedim. Kahvem de soğudu ama ice coffee içmek istediğim için onu da getirdim.
Aa. Buranın şeyi, ambiyansı güzelmiş ama.
Hiçbirini içmedim. Evet. Ama ben sizi ötekileştiriyorum burada durarak ama işte anlamazlar. Değil mi İlkcan? Buranın havası daha iyi değil mi o taraftan?
İlkcan galiba vloglarımda hiç konuşmuyor. Hiç yok. Senin olmadığın günlerde genelde ben çekiyorum.
Denk gelmiyoruz.
Evet, sen ve Selçuk.
Selçuk da mı yok? Selçuk'a şaşırmadım.
<laughs> Senin de masanı göstereyim mi?
Yerleşeyim de buraya.
Neler yapıyorduk
Sevdim burayı.
Burası da İlkcan'ın masası.
ya. Evet.
Ama işte burayı boşaltmak
O Bilgisayarım.
<laughs> Daha renkliydi, bir şey olmuş senin masana.
Çiçeklerim soldu. Ondan dolayı olabilir.
Ha.
Of, çiçeklerim yok artık.
Görüşürüz. Hazal, senin masanı çektim sen yokken.
İyi yapmışsın. Özellikle Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'ni çeker misin? Reklam yapacağım. Senin üzerinden.
Tabii ki.
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği.
Evet.
Çocuk istismarı, cinsel saldırı, kadın cinayetleri. Bunlara karşı bir sürü gönüllü avukat tarafından ayakta kalan bir dernek. Her ay yüzlerce kadının davasını üstleniyorlar ve kadınları yalnız bırakmıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Size pantolonumu göstereyim.
Size hadi göster.
Nasılım?
Nasılım babuş?
Yolda yürürken herkes bakıyor.
Güzel. Balkonumuzun yeni konseptini gösteriyorum. Masamız gitti. Emel Hanım. Emel Hanım böyle bir değişiklik yapmış mutfağımızda. Buraya iki masa gelmiş.
Değişiklik güzeldir. Değiştirmek lazım gelir.
Sonra diyorsun ki videolarda yokum.
Beni de al.
Sen kamerayı açınca benim söyleyecek bir şeyim kalmıyor.
Neden?
Niye? Unuttum galiba.
<laughs> Neden öyle bir bakış attın?
<laughs> Duydun mu?
Yine mi çekim?
Yine mi çekim? Yeter artık. Buramıza geldi.
Yeter buramıza geldi ya.
Yine gündemde hiçbir şey yok. Ben hep yamuk yumuk çıkıyorum. Evet, böyle çek beni. Kendimi göreyim yani.
Ama bu sefer ben nereyi çektiğimi görmüyorum.
Ben seni şey yaparım. Koordine ederim.
Sanki çok kilonuz var da
Diye.
Ben orada şişko çıkıyorum ama bacaklarım kalın
yani.
Kamera 5 kilo ekliyor.
görünüyor.
<laughs>
Kamera evet ekleyebilir ama.
Ben ofiste yamuk oturduğumu senin vloglarından fark ettim. Böyle oturuyorum yani.
Nasıl yamuk? Evet. Herkes öyle oturuyor.
Sonra diyorum ki sırtım niye ağrıyor? <laughs> O onu kastetmedi.
Yani.
Kalacağız. Yapsana hocam. Patlat bir geç kalacağım. Biz çalışmaya geç kalacağız. O yüzden gidiyorum. Öykünün el hareketlerini de yapacağım şimdi. Beni Öykü yap kanka.
Lan seni çekemiyorum lan ben. Dik videos. Bak bak. Sinematik hareketler yapayım mı?
Wow. Tayfun senin çıkman hoş olmadı. Estetiği bozdun son anda. Nice. Geç kaldın, senden önce yaptım.
İnsanlar biraz terbiyesizler. Bu açık net.
Abi nah yapıyorum ki videoyu.
Nah yapıyorlar. Terbiye konularında biraz gerideler.
Ve bu bizi çok kötü etkiliyor. Erkekler olarak bu konuda biraz mağduruz. Bu mağduriyetimizi gidermek için burada konuşuyorum ve lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Erkek arkadaşlar, lütfen.
Bunu beklemiyordum senden.
Bu kadınlardan bizi koruyun. Bak çok kötü durumdayız. İyi değiliz.
Şunu göstermek istiyorum ya.
Bak bak ne gösteriyor. Allah'ını seversen ya. Bu bir baskı.
Ne anlatıyorsun yine?
Ne konuşuyorsun ablacığım sen?
Ne konu bakımından?
Tamam. Çek elini, kameramıza dokunma.
Çekme. Sayın bezmenler.
Bırak kameramanımı.
Kameralarımıza saldırdı.
Bırak kameramanımı. Aa, kameramanıma vurma.
Kameraman arkadaşım, bak beni çek. Beni çek. Kameraman arkadaşım Tayfun şimdi size etrafı gösterecek. Hep bunu yapmak istemişimdir.
Etraf burası değil mi?
Etraf.
Burası etraf. Üner Plaza şu. Arkada bir yerde bir de şey var. Quick Tower var. Özlem el salla. Bu da Özlem.
Sevemedim.
Yarısı
Kimden çıktı o ses?
Özlem'den. Devamını niye söylemedi?
Seni var ya inanılmaz iyi çekiyorum şu anda.
Özlem gelin burada söyleyin ya. Biz seyirci oluruz konsept olarak. Olur mu? Karaoke'yi burada yapın. <laughs> Stüdyomuz da var.
Teşekkürler Tayfun.
Ne konu bakımından?
Kahveyi döktüğün için.
Kısmetim taştı.
Aynen, yarısını masa içti.
Ne kısmetmiş be.
Hani nerede? Hemen söyleyin.
Neredeler? Merve'ler.
Ruslar.
Bende var.
Havlarlar.
Hav hav hav.
Onun cavlarlar versiyonu da çıkmış.
Jav?
Cavlıyor. Cavlıyor.
Jav ne demek?
Havcav.
Çok açıkladın ya.
Öyle bir şeyim yok.
Çok nezih bir ofis ortamımız olduğunu
Kültürüm yok. Bilmiyorum o yüzden.
Elim yandı ya, elim yandı.
gördünüz. Normalde de böyleler bu arada. <laughs> Videoyu özel bir şey yapmıyorlar. Haberiniz olsun. Bilgilendirme geçelim. Biz şimdi stajdan çıktık. Kadıköy'e geldik. Kızlarla buluşacağız. Yeni bir yer açılmış Kadıköy'de. Oraya gidelim diyoruz. Yerin adı neydi?
Old Monkey.
Old Monkey'ye gidiyoruz. İlayda gelmiş. Simge çok şaşırtıcı bir şekilde geç kaldı. Biz de gidiyoruz şimdi. Eğer çok sesli bir yer değilse size orayı göstermeye çalışacağım. Kızlarla zaten bayağıdır video gelmediği için onları özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Tamam. Orada görüşürüz. Arkadaşlar keşke mikrofonumu getirseydim. Çünkü sesli bir yermiş gerçekten. Dışarıda oturmamıza rağmen çok ses var. Ama kızları göstermek uğruna bunu yapacağım. Şu an rujların tazelemelerini bekliyorum. Simge'nin rujunu tazelemesini bekliyorum.
İlayda'yı çek
O zaman İlayda'yı çekebilirim.
Hello kuşum.
Hello.
Ne haber aşkım?
Bayağı uzak kalmıştık. Nereye bakıyorduk bu arada? Şuraya mı?
Kameraya. Merceğe.
Bayağı uzun zamandır değil mi? Görüşmüyoruz. En son ne zaman görüştük? Simge'nin doğum gününde. Yani şey çektik.
Video çek. Evet. En son vlog Simge'nin doğum günü.
Normalde görüşüyoruz her ay 2 kere falan. Çok özlüyorum sizi. Bunları izledikçe böyle hatıran kalıyor ya. Eski videoları falan izliyorum sürekli. Üzülüyorum.
Çok güzel görünüyorsun.
Öpücüğümü atmasam olmaz. Hazır mısın kanka?
Hoş geldin aşkım.
Çok özledim. Herkese selam. Bizi çok özlediniz çünkü hello, en son benim doğum günümde görüşmüştük.
Hello.
Yani vlog olarak. Yoksa kızlarla İlayda'nın da söylediği gibi ayda 2 kere görüşüyoruz. Şimdi bugün bomba haberlerim var. Dün YouTube'daki videolarımızı izledim. 6 Mayıs'ta bizim okulun bahçesinde Hıdrellez'de gül ağacının dibine gömüyoruz.
Aa, evet.
Ve benim orada dilediğim her şey gerçekleşti.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bak ben gömmedim.
Ne dilediğinizi nereden hatırlıyorsunuz?
Yani şöyle manitam olmasından hatırlıyorum ne dilediğimi. Neyse yine konuşacağız, görüşeceğiz. Seni çok seviyorum Aslan benim.
Sen dileklerini nereden hatırlıyorsun?
Az çok hatırlıyorum ya. Hani yaptım, onları yapmak için çalıştım. O yüzden hani oldular o yüzden. Yapmayacaktım. Dün böyle içimden bir ses dedi ki kalk yap ya, yaptım.
Yaptın mı?
5 dakika içinde yazdım, götürdüm, gömdüm.
Çok iyi.
Yapmayacaktım ama bir yere.
Arkadaşlar benim dilekler nereye takıldıysa acil.
Gül ağacı olmasına gerek yok. Toprak yeterli. Acil kız. Benim geçen senekiler açıklanmadı lan.
Bu sene. O yüzden bu sene yapmadım kanka.
Ben de.
Hani geçen senekiler olursa diye bekliyorum.
Niye kanka yapıp evrene biraz baskı yapsaydın?
Şimdi kızlarla biraz sohbet edeceğiz. Sonra bir şey olursa tekrar kameraya açıp konuşuruz. Hadi ye.
Isıramıyorum. Buraları koyma.
Koyacağım.
Sana bir sürprizim var Betül.
Nedir?
Malatyalı Kiko Gloss buldum.
Göster. Ya inanmıyorum ya.
44 numara.
Bir Malatyalı her yerde 44 bulabilir.
Evet, tam sana layık canım arkadaşım. <laughs> Bugün değişik bir saç modeli yapıyoruz.
Bugün de böyle bir model yaptım.
Ya.
O kaç?
Bunu boş ver.
Arkadaşlar çok olaylar oluyor ama ben o ara kamerayı açmayı unutuyorum. My YouTube channel. YouTube channel. Yeah. <laughs>
Desene. Do you want to say hi?
Hi.
Say hi to my friend Betül Aslan.
Hi, Betulaslan.
Yeah, right. You too.
Bonjour.
Betül beni de çek.
Bonjour, Betül Aslan.
Bonjour Betül Aslan.
The B, no.
Billion.
Million?
Ah, no million.
No, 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 million.
<laughs> Keşke milyon olsa, keşke.
Her şey senin kanalın için aşkım. Ama bir makyaj videosu çekemedik.
Arkadaşlar biz biraz otururken, sohbet ederken sizinle konuşmayı unuttuk. Duygu biraz aramızdan erken ayrıldı. Şimdi de İlayda ayrılacak. Onunla bir veda sahnesi çekelim istiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
İlayda'yı çok seviyoruz.
Oy. Ben de sizi çok seviyorum.
Evet. Biz Simge'yle biraz daha dolaşacağız. O yüzden kapanışı seninle yaparım baby.
Evet. Evet, takıcılara falan gidelim.
Öpücük at. Sonra hiçbir şey çekmedik. O yüzden çok bir şey fark etmedi.
Evet.
Şimdi Simge'yle de biz ayrılıyoruz. Belki ben evde kapatırım.
Evet.
Annemi hiç vloga dahil edemiyorum ya. Gözükmek istemiyor daha doğrusu. Eğer gözükmek isterse bu sefer ona dahil edeceğim.
Aa. O bir YouTuber annesi lütfen kendine gelsin. Emek ablacığım, seni çok seviyorum.
Evet.
Bana lokma arabası alacağım yorumu arada sırada açıp açıp böyle seviyorum.
<laughs>
Çok hoşuma gidiyor çünkü. Hepinizi çok seviyorum ki iyi ki varsınız.
Biz de seni aşkım.
Bugün de çok eğlendik. Betül'le az önce takıcıya falan da gittik.
Çok güzel bir gündü.
Kendime bileklik aldım.
Çok güzeldi.
Taktıkça seni hatırlarım.
Oo.
Öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
İzleyenlere buradan görüşürüz diyorum. Ben sonra ya tek başıma ya da annemle kapatacağım bu videoyu. Sizi seviyoruz. Bye.
Bye.
Arkadaşlar bu video kimle bitecek, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. Hala bitmedi. Çok güzel bir gündü. Çok dolu dolu bir gündü. Şimdi size birini gösteriyorum.
Merhabalar, selamlar.
Hi Hakan.
Görünüyor mu bu arada?
Geliyor geliyor sesin.
Heh.
Biz zaten gereken konuşmaları yaptık. Seni dedim bir vloguma dahil edeyim, bir selam ver arkadaşlarımıza. Hakan benim bütün duygusal inişlerimi, çıkışlarımı, anksiyetelerimi, minimum her şeyle beraberiz yani. Bütün projelerimizi birlikte yapıyoruz. Bütün dertlerimizi, mutluluklarımızı paylaşıyoruz. 10-10 birisi. Yeni projeler geliyor mu?
Yeni projelerimiz var. Beklemede kalın. Çok güzel projelerle gerek sevgili Betül'le gerek farklı içerik üreticisi, müzisyen arkadaşlarımızla yeni içeriklerimiz geliyor efendim.
Yep. Benim Instagram kanalından, şuradan da Hakan'ın Instagram ve YouTube kanalından, tabii eklemeyi unutmazsam, üşenmezsem <laughs> oralardan görebilirsiniz. Şimdilik Hakan'a görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Annemi ikna ettim arkadaşlar.
Ne için?
Videoya çıkmak için. <laughs> Yapma, yapma.
Utanıyorum.
Normalde böyle bir değilsin. İtiraf et.
Ama kamera...
Yani daha samimisin.
Ha.
Hemen ya, hemen nasıl bir kızabilirsin?
Anlıyorsunuz neden kızdığımı.
Buradan sen öpeceksin. Arkadaşlar en son annemin doğum günü videosunu çekmiştim. Sonra
Videoyu silmiştim.
yanlışlıkla onu sildim. O yüzden buradan annemin geçmiş doğum gününü kutluyorum. Pasta varmış gibi.
<laughs> İnsanlar seni özlemiştir bence. Videoyu kapatıyoruz.
Bence de.
Bugün çok güzel bir gündü. Sevdiğim insanları gördüm. Ve sen de onlardan birisin.
Teşekkürler.
<laughs> Niye hep öpüşüyoruz? <laughs>
Çünkü sen çok seviyorsun öpmeyi.
Doğru, bir şeyler söylemek ister misin sen de?
Herkese selam.
Bu kadar mı?
Evet. Daha ne söyleyeyim?
Beni öv. Beni öv çabuk.
Sen mükemmel bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
Yeterli bence.
<laughs> Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ne yapsınlar?
Videoyu beğensinler, kanalımıza abone olsunlar.
Ve yorum yapsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Bye.